Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri affına, mağfiretine erdirdiğin kullar zümresine dahil eyle. Ya Rabbi, her başlayan bitiyor, her yeni eskiyor. İşte bizler de başlamış olduğumuz eğitim sürecini bugün nihayete erdirdik. Ya Rabbi, almış olduğumuz bu eğitimi hakkımızda hayırlara vesile eyle. Din ve devlet büyüklerimize yaptıkları hayırlı işlerde muvaffakiyetler ihsan eyle. Allah'ım, aziz ordumuzu karada, havada, denizde her daim mansur ve muzaffer eyle. Ya Rabbi, şairin girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler hiçbir top onu sindiremez sözleri mucibince birliğimizi, beraberliğimizi kaim eyle Allah'ım. Ya Rabbi, vatanımızı ve milletimizi hiçbir zaman boyun eğdirme. Birliğimize ve beraberliğimize kastetmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbi, bu aziz millet tarih boyunca binlerce şehit verdi. Tüm şühedayı huzurunda rahmetle yad ediyoruz. Ruhlarını şad eyle Allah'ım. Bu aziz milletimizin necip evlatları tarih boyunca nice zaferlere, nice fetihlere mazhar oldular. Bu aziz millete muzafferiyetler nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, bu aziz vatanı bize emanet eden, başta Anadolu'yu yurt yapan Sultan Alparslan ve silah
Kamuoyunun gerçek yüzü. Kamuoyu TV. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer dikkat etmezseniz medya, mazlumlardan nefret etmenize ve zalimleri sevmenize sebep olur. Malcolm X.